Değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlar, bildiğiniz üzere dün saat on dört yirmi sekizde şu an bulunduğumuz noktada Erzincan ilimiz İliç ilçesinde Çöpler köyündeki maden ocağında toprak kayması meydana gelmiştir. Kayan kütlenin toplam hacminin ilk belirlemelere göre yaklaşık dokuz on milyon metreküp olduğu belirtiliyor. Maalesef dokuz işçimiz bu kütlenin altında kaldı ve hemen arama kurtarma çalışmaları başlatıldı ve aralıksız devam ediyor. Olayı takiben sahadaki çalışmaları koordine etmek için Afet Acil Durum Merkezimizde Sayın Bakanımızla birlikte Erzincan Milletvekili, üçüncü Ordu Komutanı, İçişleri, Enerji ve Tabii Kaynaklar Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcıları, Erzincan Valimiz, AFAD Başkanı, Erzincan Belediye Başkanı, İliç Belediye Başkanı, Cumhuriyet Başsavcısı ve savcılar, Mülki İdare Amirleri, jandarma, emniyet, ilgili kurum ve kuruluşlardan, genel müdürler, üniversitelerden bilim insanları çalışmalarını yürütüyorlar. Kıymetli arkadaşlar, şu an itibariyle bölgede AFAD, T S K, Arama Kurtarma, J A K, P A K, madenciler ve sivil toplum kuruluşlarından oluşan üç yüz otuz dokuzu arama kurtarma personeli ve diğer görevlilerle beraber bin yedi yüz sekiz yüz personel görev yapıyor. Ayrıca altı yüz yirmi altı araç, doksan yedi aydınlatma kulesi, otuz iki iş makinesi, altı drone, kırk dört jeneratör, üç K B R N aracı, beş metale duyarlı radar cihazı ile arama kurtarma çalışmalarımız devam ediyor. Arkadaşlar, insan kaynakları ve personel açısından hiçbir ihtiyacımız şu an için yok. Ve aradığımız işçilerle ilgili bir detay paylaşmak istiyorum. Yapılan tüm değerlendirmelerde aradığımız arkadaşlar beşinin bir konteyner içinde yer aldığı, üçünün bir araç içinde ve aynı bölgede yer aldığı, diğer şoförümüzün de, yani işçi kardeşimiz de şoför, kamyon içinde farklı bir bölgede olduğu değerlendiriliyor. Buraya dikkat etmek istiyorum. Biliyorsunuz yüz döneme yayılmış dokuz on milyon metreküpten bahsediyoruz. Toprak kaymasının, o büyük kütlenin. Bu kütle içerisinde bir avantajımız var. Bilim insanlarının bize söylediği, araç içinde, iki araç içinde olan ve konteyner içinde olan demek bizim, e, metal Radar tespitleriyle beraber bu kütle üzerinde tarama yapmaya başladık. Dolayısıyla daha hızlı aksiyon alabilmek adına bu radar taramalarıyla e, bu araçlar ve konteynerla ilgili bir iz alır almaz daha çok oraya odaklanıp mesafe almak istiyoruz. Şu da önemli. Arama kurtarma personelimizin çalıştığı bölgelerde herhangi bir toprak kayması ihtimali olup olmadığını bilim insanlarımız tarafından yer radarlarından gelen bilgileri an be an değerlendiriyor ve bu doğrultuda AFAD koordinasyonunda yaptığımız arama kurtarma çalışmalarının güvenliğinden hiç taviz vermeksizin devam etmek istiyoruz. Bu da önemli arkadaşlar. Hava koşullarını görüyoruz. Beraber yaşıyoruz burada. Oradaki kütle efendim bunun kaydığı yer belli. Diğer yerler ve kaydığı yerde bundan sonra arama kurtarma faaliyetlerine en ufak bir risk olmaması adına Cumhuriyet Üniversitemizden gelen bilim insanları, AFAD'daki arkadaşlarımız devamlı surette orayı izliyorlar ve arama çalışma taramaları yapan arkadaşlarımız da telsizde an be an iletişim halindedir. Kıymetli arkadaşlar, ifade ettiğimiz gibi arama kurtarma çalışmalarımız gece gündüz demeden aralıksız devam edecek. Ben dün ilk bu e, müessir olay olduğundan beri ifade ettiğim, e, başta madencilerimize, burada çalışan işçilerimize, Erzincan'ımıza, İliç ilçemize, yakınlarımıza, dokuz e, işçimizi aradığımız ve birazdan da ziyaretlerine gideceğiz. E, kendilerini ziyaret edeceğiz. Geçmiş olsun dileklerimizi ileteceğiz. Ve aziz milletimize ben geçmiş olsun dileklerimi tekrar etmek istiyorum. Duamız, temennimiz güzel haber vermek. Bu noktada çalışıyoruz. İnşallah sizlere hayırlı haber vermek bizlere nasip olur diyoruz. Başından beri medyamız bu konuyu aziz milletimize an be an iletmek noktasında e, bu zor iklim koşullarına rağmen e, gayret gösteriyor. Sizlere teşekkür ediyoruz. Ama şunu da ifade etmek istiyorum. Sayın Bakanımız dün Sayın Cumhurbaşkanımızın heyetiyle e, Birleşik Arap Emirlikleri'nden buraya geldi. Ee, diğer bakanlarımız kendi görev alanlarıyla ilgili an be an devamlı konuşuyoruz ama sürecin başından itibaren Sayın Cumhurbaşkanımıza devamlı bilgi arz ediyoruz ve talimatlarını alıyoruz. Onun desteği her zaman bizim üzerimizde ee, ve bunu da e, onun da geçmiş olsun dileklerini de ifade etmek üzerimize bir borç. Ee, ben tekrar İliç ilçemize, Çöpler köyümüze, Erzincan'ımıza, aziz milletimize ve özellikle de ailelerine geçmiş olsun diyorum.
Ee, ümit ediyorum buradan sizlerle beraber güzel bir haber ulaştırma imkanı olur diye de dua ediyorum.
Sayın Bakanım, çok kısaca netleştirmek adına sorabilir miyim?
Tekrar teşekkür ediyorum.
Ee, anladığım kadarıyla nerede oldukları, nerede sıkıştıkları biliniyor ama yerleri tespit edilemedi henüz, değil mi efendim?
Şöyle, biliniyor olsa burada söylerdim. Ama biliniyor olmayla ilgili önemli bir avantajımız olduğunu bilim insanları söylüyor. Onu tekrar ediyorum. Konteynerin içerisinde beş arkadaş veya birkaçı hemen civarında olduğunu, kamyonumuzun hareket halindeyken maalesef heyelan altında, kayan toprağın altında kaldığını ve araç içinde olduğunu, bir on bir tonluk bir metal araç ve bir e, diğer bir araç içerisinde de üç arkadaşımız olduğu veya hemen yanında olduğunu. Şimdi hedeflendiğimiz nokta yüz dönüme yayılmış bir toprak kütlesinin içerisinde düşünün on milyon metreküplük bir şeyden bahsediyoruz. Aramayı seri yapmamız lazım. Bunu yapabilmek için avantajımız diyor bilim insanları, radarla bu radarın derinliğe gelebildiği mesafede ümit ediyoruz ki eğer orada olursa çok rahat bir şekilde bunlara erişebiliriz diyor. Böyle bir haber olduğu zaman ilk yapacağımız şey sizlerle paylaşmak. Dediğim gibi güzel, ümit var haberlerle gelmek istiyoruz. Ee, bu bizim bir avantajımız. Ee, bunu değerlendirmek için arkadaşlarımız sahada yağmur da yağsa, gece de olsa, gündüz de olsa durmayacağız, duraksamayacağız. Çünkü arkadaşlarımızın her birinde bir heyecan ve çalışma arzusu var. Ee, işlerini bilen, tecrübeli, e, heyecanlı arkadaşlarımız. E, dolayısıyla bekleyip göreceğiz ama ben aziz milletimizin her zaman olduğu gibi dua ve desteklerini üzerimizden eksik etmemelerini tekrar rica ediyorum.
Sayın Bakanım, herhangi bir siyanür sızması var mı?
Efendim?
Siyanür borularını
Çevre Şehircilik Bakanlığımız buraya gelmeden önce bugünkü sabah yapılan ve dünkü yapılan tahlillerle ilgili açıklamalarını yaptı. Oradan alın, çok net bir şekilde göreceksiniz ve düzenli olarak da bunu Sayın Özhaseki Bakanımız yapmaya devam edecek. Çünkü devamlı surette Çevre Şehircilik Bakanlığımız buraya göndermiş olduğu genel müdür, bakan yardımcısı ve hepsi bu numuneleri alıyor ve biliyorsunuz arkadaşlar Cumhuriyet Başsavcımız burada hiçbir zaman e, ayrılmadı. Yılmaz Tunç Bakanımızın talimatıyla dört e, savcımız görevlendirildi. Onlar da zaten süreçle ilgili e, aydınlatılması, açıklığa kavuşturulması gereken ne var ne yok bunlarla ilgili de zaten açıklamalarını yapıyorlar. Ben müsaadenizle kıymetli bakanımıza söz veriyorum.
Sayın Bakanım, son olarak gözaltı gözaltılarla ilgili.
Göçükten önce yarılmalar olduğu iddiaları var. İşçilerin e, yetkilileri bilgilendirdiği konuyla ilgili maden şirketinin bir ihla, e, ihlali var mıdır?
Değerli arkadaşlar bakın, değerli arkadaşlar bakın, Bir ihlal var yok meselesinin e, izahıyla ilgili idari soruşturma ama adli soruşturma, bunlar eş zamanlı devam ediyor arkadaşlar. Daha üzerinde yirmi dört saat olmayan bir meseleyle ilgili bu sorulara hepsine yanıt bulacaksınız. Hiç merak etmeyin. Zaten bunun için varız burada. Bak yağmur altında hep beraber milletimizi aydınlatma görevi yapıyoruz. Bunların her biri açıklığa kavuşacak ama daha yirmi dört saat olmadı. Sabır. Hiç merak etmeyin. Sayın Bakanım buyurun.
Gözaltılar efendim.
Evet.
Bir gözaltı bilgisi vardı.
Değerli arkadaşlar.
Doğru mudur Sayın Bakanım?
Savcımızın böyle bir açıklaması olmuş. Buraya gelirken dört gözaltı, ben de onu biliyorum şu an için. Buyurun.
Evet.